Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi bugünkü videomuzun konusu ne? Şimdi arkadaşlar bugün biliyorum matematiği ve fiziği sevmiyorsunuz. Ama sevmek için ne yapabilirsiniz? Sevmek için tabii ki de arkadaşlar film izleyebilirsiniz, dizi izleyebilirsiniz bu konularla ilgili ve bu şekilde arkadaşlar ilginizi çekebilir. Ben arkadaşlar özellikle sınav senemde bunu çok fazla yapıyordum ama arkadaşlar çok fazla araştırma yaptım, çok fazla şey yaptım. Yani bir sürü film bulamıyordum çünkü çok fazla bu şekilde dizi ve film yoktu arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi size birazcık bunlardan bahsedeceğim. Toplamda arkadaşlar 10 tane film ve dizi önerim olacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hiç daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Eğer kanalıma abone olduysan ve videomu beğendiysen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ama arkadaşlar ondan önce şunu söylemek istiyorum. Siz bu filmlerin hangisini izlediniz? Lütfen yorumlara yazın ve en çok beğendiğiniz hangisi oldu? Dediğim gibi şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi geldik ilk filmimiz arkadaşlar. İlk filmimiz Sonsuzluk Teorisi. 1,5 saat Matt Brown'un yönettiği 2015 yapımı bir ABD İngiltere ortaklaşa filmi arkadaşlar. Drama ve tarih. Şimdi arkadaşlar Hindistan'da doğan fakir bir insan var ve bu insan arkadaşlar hayatını anlatıyor birazcık da. Ondan sonra arkadaşlar eğitimi çok iyi değil ama arkadaşlar kendini çok fazla matematiğe adıyor ve çok fazla matematiği seviyor arkadaşlar. Çalışmalarını İngiltere'ye gönderiyor. Çalışmalarını İngiltere'ye gönderdikten sonra arkadaşlar profesörler çok beğeniyor ve arkadaşlar çok beğendikleri bu çalışmaları diyorlar ki İngiltere'ye gel. Sonra arkadaşlar İngiltere'ye çağırıyorlar bizim baş kahramanımızı ve ondan sonra arkadaşlar onun hayatında olan olayları anlatıyor. Gerçekten çok güzel bir film arkadaşlar. İzlemenizi kesinlikle öneriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar matematikçinin hayat hikayesi bu şekildeydi. Geldik 2'ye arkadaşlar. İkinci sıramızda bir dizi var arkadaşlar. Yeni çıkmış bir yapım 3 Cisim Problemi. Gerçekten uzun zamandan sonra izlediğim en güzel fizik temalı dizilerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bir sezon sürmüş ama tahminimce arkadaşlar ikinci sezonunda mutlaka gelecektir. 2024 yapımı olan dizimiz fantastik bilim kurgu ve içinde bolca fiziğin olduğu bir ABD yapımı arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda 8 bölümden oluşan bu dizi yeni sezonları da arkadaşlar yakında çıkacak. Arkadaşlar temamız şu: uzaylılar var ve uzaylılar dünyaya geliyor arkadaşlar ve dünyaya gelirken de arkadaşlar dünyanın da gelişmesini önlemek için dünyadaki bilim insanlarını öldürüyor arkadaşlar. Ve bu öldürdükleri anlatan kısa bir dizi arkadaşlar aslında. Ben çok beğeniyorum, çok seviyorum. İçinde bir sürü böyle radyoaktif şeyler arkadaşlar, uzay, mekan, işte zaman akışı falan filan arkadaşlar, çok güzel fizik temalı şeyler de var arkadaşlar. İşte arkadaşlar dalgaları güneşe gönderiyorlar, güneşten yansıtıp başka galaksilere gönderiyorlar falan filan. İçinde bir sürü fizikle ilgili şeyler var arkadaşlar. Çok hoşunuza gider ve beğenirsiniz diye düşünüyorum. Geldik üçüncüye arkadaşlar. Üçüncümüz bence yani şu an bu videonun en iyi filmi arkadaşlar bence. Şimdi geldik Akıl Oyunları arkadaşlar. Akıl Oyunları eğer izlemediyseniz bence kesinlikle hatta ilk izlemeniz gereken film arkadaşlar. Şimdi Nobel ödüllü arkadaşlar John Nash'in hayat hikayesini anlatan arkadaşlar 2001 yapımı bir film. Şimdi arkadaşlar ben bugüne kadar yaklaşık olarak yani abartısız söylüyorum 300-400 tane dizi ve film izledim.
Ama arkadaşlar ben hayatımda çok az dizide veya filmde ters köşe olmuşumdur. Şimdi ve bu ters köşe olduğum film ve dizilerden arkadaşlar bir tanesi de Akıl Oyunları. Kesinlikle izleyin. Konusu arkadaşlar yine bir matematikçinin hayat hikayesi. Hani verebileceğim maksimum bilgi bu. Daha fazla bilgi vermek istemiyorum çünkü spoiler'a girer. Kesinlikle ve kesinlikle izlemen gerekiyor. Ne alaka demiştim arkadaşlar ve gerçekten çok şaşırmıştım. Arkadaşlar filmimiz 135 dakika. Yaklaşık olarak 60 milyon dolara çekilmiş arkadaşlar ve 114 milyon euro toplamda arkadaşlar hasılat yapmış. Dediğim gibi yani güzel bir film. Herkes çok beğenmiş. Siz de izleyebilirsiniz. Geldik 4. sıraya arkadaşlar. 4. sırada inanılmaz bir film. Gerçekten çok güzel. Yani ve yönetmenini ayrı bir seviyorum. Kendini ayrı bir seviyorum filmin. Arkadaşlar tabii ki de Christopher Nolan'ın çektiği Interstellar. Arkadaşlar Interstellar'ı çok seviyorum. Gerçekten inanılmaz güzel bir film. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. ABD yapımı 2014 yapımı bir film arkadaşlar. Gelecekte arkadaşlar bir salgın var ve bu salgınlar için insanlık yeni bir gezegen arıyor. Arkadaşlar gezegenler aramaları için de bir grup astronot gönderiyorlar ve astronotları gönderdikleri zaman uzayda ne oluyor, nasıl zaman geçiyor, uzayda ne oluyor, zaman nasıl bükülüyor arkadaşlar bunların hepsini anlatıyor. Yani gerçekten içinde çok güzel kara delikler var arkadaşlar. Kara delikler var. Solucan delikleri var arkadaşlar, içinde bir sürü çizimler var. İnanılmaz güzel bir film arkadaşlar. Eğer fizikle, matematikle ile ilgili birazcık bile arkadaşlar merakınız varsa kesinlikle izleyin. Çok hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Film arkadaşlar 165 milyon dolara çekilip arkadaşlar 774 milyon hasılat yapmış. Arkadaşlar bu şekilde. Zaten arkadaşlar şimdi bir diğere geçmeden önce arkadaşlar çok küçük bir şekilde değinmek istiyorum. Christopher Nolan. Arkadaşlar izleyecek film bulamıyorsanız kesinlikle şunu yapmanız gerekiyor. Google'a girin, Christopher Nolan filmleri yazın. En baştan arkadaşlar sonuna kadar izlemeye başlayın. Hepsini çok seveceksiniz. Direkt vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde bir diğerine geçelim. Geldik 5. sıraya arkadaşlar. 5. sırada yine arkadaşlar çok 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 sevdiğim bir film var. Her Şeyin Teorisi. Arkadaşlar Her Şeyin Teorisi Stephen Hawking'in hayatını anlatıyor. Onun başından geçenleri anlatıyor arkadaşlar. 2014 yapımı bir film arkadaşlar. Şimdi filmin ana teması arkadaşlar, hiçbir zaman pes etmeyin. Hiçbir zaman kendinize bahane bulmayın. Ben bu filmi izlediğim zaman arkadaşlar birazcık daha motivasyona giriyorum. Çünkü arkadaşlar Stephen Hawking biliyorsunuz hasta arkadaşlar. Hayatını devam ettiriyor, konuşamıyor, yazamıyor. Ama hani bu şekilde bile arkadaşlar çok ciddi çalışmaları var. Çok çok ciddi işte yazdığı kitaplar var, makaleler var. Çok ciddi bir bilim insanı. Arkadaşlar bir insanın görebileceği en büyük zorluklardan bir tanesi arkadaşlar bu Stephen Hawking'in başına gelen olaylar. Bunları anlatan bir film arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok beğeniyorum. Kesinlikle siz de izleyin mutlaka. Evet, geldik ortalığı kasıp kavuran altıncımıza. Altıncımız arkadaşlar adını kesinlikle duymuşsunuzdur. Oppenheimer.
Arkadaşlar Oppenheimer'ın temel konusu Amerika, Sovyetler Birliği, Almanya, Soğuk Savaş dönemlerinde arkadaşlar biliyorsunuz nükleer savaşlar vardı ve bu nükleer savaşların arkadaşlar çok ciddi bir şekilde önemi vardı. Arkadaşlar nükleer savaşta atom bombasını yapan kişi Oppenheimer. Arkadaşlar Oppenheimer atom bombasını yapıyor ve biliyorsunuz atom bombasını Amerika kullanıyor. Ondan sonra arkadaşlar çok ciddi bir şekilde önlemler alınıyor. Konu arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Uranyumla ilgileniyorlar, işte bombayla, fizikle, kuvvetle. Arkadaşlar filmde çok ciddi derecede fizikle ilgili şeyler var arkadaşlar. Örnek veriyorum, uranyum atomunu arkadaşlar inceliyorlar. İşte fizikle anlatıyorlar, momentum anlatıyorlar. Arkadaşlar filmde birçok konuyu ele alıyorlar. Arkadaşlar 2023 yapımı, tabii ki de Christopher Nolan arkadaşlar çektiği bir film. Arkadaşlar 180 dakika tam tamına 3 saat, 3 saat arkadaşlar. Yani dile kolay. Film 100 milyon dolar bütçeyle çekilip 942 milyon dolarlık bir hasılata imza attı arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz bir film. Kesinlikle izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, şimdi geldik arkadaşlar 7'ye. 7 Can Dostum. Üniversite arkadaşlar hademe olan biri. Ondan sonra arkadaşlar kendindeki matematiği keşfediyor. Arkadaşlar üniversitedeki bir hademe çok ciddi bir matematik zekasına sahip. Çok ciddi matematik zekasına sahip olduğu için arkadaşlar bunları arkadaşlar matematik zekasını kullanıyor arkadaşlar aslında birazcık daha. Sonra hocası bunu keşfediyor ve hocası bunu yanına alıyor güzel arkadaşım. Ondan sonra bu insanın hayatı başlıyor. 1997 yapımı. Tabii ki arkadaşlar bunun gibi dizi ve filmler Amerika yapımı oluyor genel olarak. Dediğim gibi bu filmde arkadaşlar Amerika yapımı. Evet, geldik arkadaşlar 8. sıramıza. 8. sıramızda güzel bir dizi var. Mini dizi arkadaşlar. Tam tamına 5 bölüm. İngiltere ve Amerika'nın ortak yapımı olan Çernobil. Arkadaşlar biliyorsunuz Çernobil'de çok ciddi bir nükleer reaktör patlaması olmuştu ve bunun üstüne çok ciddi film ve diziler çekildi. Ama bence Çernobil gerçekten çok kaliteli bir dizi. Dediğim gibi arkadaşlar bu diziyi de izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar Çernobil'de çok ciddi bir patlama oldu. Nükleer reaktörler hasar aldı. Sonra hatta böyle o nükleer sızıntılar arkadaşlar, radyoaktif dalgalar ta Türkiye'ye kadar geldiler ve ondan sonra hani Türkiye'nin de başına birçok olay geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar çok ciddi bir önem taşıyor dizi. O yüzden izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Geldik 9'a arkadaşlar. 9'da radyoaktivite. Radyoaktivite dediğimiz zaman arkadaşlar akıllara ilk gelen kişi Madame Curie. Arkadaşlar Madame Curie bildiğiniz üzere arkadaşlar Fransız ve Polonyalı bir bilim insanı arkadaşlar ve gerçekten çok önemli bir bilim insanı. İki tane Nobel ödülüne sahip Madame Curie arkadaşlar başından geçen hayat hikayesini anlatan çok güzel bir film arkadaşlar. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Evet, geldik bu videonun son filmine. Arkadaşlar 2015 yapımı, bence birazcık saçma olan Marslı arkadaşlar. Marslı'yı izlemediyseniz kesinlikle izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir fizik ve bilim kurgu filmi arkadaşlar. Şimdi Mars'ta benim mantıksız bulduğum birkaç şey var arkadaşlar. İşte adam Mars'ta mahsur kalıyor. Adam Yani mesela yani çok fazla spoiler da vermek istemiyorum ama arkadaşlar adamın kaldığı kapsül patlıyor arkadaşlar. Basınç farkından dolayı. Patladığı için arkadaşlar şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Adam patlayan kapsülünü bildiğimiz naylon <laughs> poşetle kapatıyor arkadaşlar. Birazcık bu bana saçma geliyor. Hani yine arkadaşlar izleyebilirsiniz. Komik, eğlenceli, güzel. Hani birkaç yerde biyoloji de çok güzel giriyor arkadaşlar. O yüzden hani izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, eğer matematik ve fiziği seviyorsanız bu tarz dizi ve filmler kesinlikle sizin hoşunuza gidecektir. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hangi filmleri bu videodan görüp izlediniz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.